Hakkı üstün göreceğiz, batılı tahkir göreceğiz. Bu duygu da bunun için verilmiş. Bize verilen kin, öfke, haset, hangi duygu varsa var, her bir duygunun bir sebebi var. Yani o duygu bize sadece onu yok edelim diye verilmedi. Doğru tarafa evirelim, onu doğru bir şekilde eğitelim diye verildi yani. Bu duyguların hepsinin bir karşılığı var. Kibir denilen, yani üstünlük duygusunun da insanda olmasının bir nedeni var. İnsan bunu kendi şahsiyetine mal ettiği anda şeytanlaşıyor. Ama bunu İslam'a, yani o üstünlüğü İslam'da görme, İslam'ın haricindekileri tahkir görme için verildi bu duygu bize işte. Bu duygu doğru kullanılırsa bu sonucu veriyor. Ne yapıyorsun? İslam muhkem ve mükemmel bir din. Onun haricindeki tüm tahrif edilmiş anlayış ve dinler ise onlar hakir, zelil. Benim şahsım değil yani. İslam üstün, ben değil. Ben İslam sarayında bir ferdim. Ama saray çok güzel, muhteşem. İslami çalışmalarla ilgili örnek verdiğim bir mesele var. Bir adam mükemmel bir Ferrari ile yol kenarında geldi ve durdu. Herkes bakıyor. Vay be adama bak. Ferrari'den bir iniyor kıpkırmızı böyle yukarıya doğru açılıyor falan kapı. Millet nasıl böyle can alıcı bir şekilde bakıyor adama, değil mi? Peki aynı adam oraya yürüyerek geldiği zaman aynı bakan var mı ona öyle? Ama sen çok üstün adamdın. Demek ki üstünlük nereden almışsın? Altındaki Ferrari'den. Sende bir şey yok. İnsan İslam'la izzet ve şeref kazanır. Yoksa kendi kendine bomboş tenekedir. Ancak İslam ona izzet ve şeref tanır. İnsan kendinden hiçbir zaman bilmeyecek, Rabbinden bilecek. İşte o zaman bu kibir belasıyla baş edebilir.